Hanımların da erkeklerin de telefonunu ezbere biliyor. Takıntılı, saplantılı bir adam, dedi. O götüren insan bana hayatı nasıl zindan ettiyse ben de peşindeyim. Sinan'ı korumaya geçenler şunu iyi bilsinler. Bu şahıs çocuklarıma, bana, eşime ağza almayacak küfürlü mesajlar attı. Bu Sinan'ın mesajlarını bir okusunlar, kabul ediyorlarsa ben davacı değilim. Herkesin eşi, çoluğu çocuğu var, bu şekil bu sözleri insanlar kabul ediyorsa insanlar bize öyle mesaj atsınlar, diye konuştu. Fikri Gökçe'nin eve geldiğinde eşini bulamaması üzerine AFAD ve jandarma ekipleri arama yaptı. Kadavra ve iz takip köpekleri ile bölgede çalışma yapıldı. Arazide yürütülen arama çalışmalarda bir bulguya rastlanmadı. Yaşlı kadına mesaj atarak rahatsız eden şüpheli Sinan S., İstanbul'da iki bin on sekiz yılında küçük yaşta bir çocuğa istismar iddiasıyla sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Cinayet şüphesi üzerinde duran ekipler, çalışmalarına bu yönde ağırlık verdi. Tokat İl Jandarma Komutanlığı tarafından kurulan özel ekip teknik çalışmalarını sürdürüyor. Müge Anlı'daki sapık Sinan Sardoğan'a ne oldu? Arife Gökçe aranırken çocuğa tecavüz ettiği ortaya çıkmıştı. Flaş iddia gündeme bomba gibi düştü.